Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün itibariyle V G M burs başvuruları başladı. Başvuru nasıl yapılması gerektiği adım adım uygulamalı videoyu kanalımıza yüklemiştik. Fakat arkadaşlarımızın genel olarak karşılaşmış olduğu bir problem var. Başvuru yaparken formda okulunuz, üniversiteniz ya da fakültenizin adını göremiyorsunuz. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak verilen yanıta bakalım. Eğer okumakta olduğunuz yükseköğretim kurumu yeni açılmış ya da adı yeni değişmiş ise okumakta olduğunuz okulu başvuru formunda görmeyebilirsiniz. Okulunuzun ve bölümünüzün adını doğru bildiğinize eminseniz ve başvuru formunda okulunuzu ya da bölümünüzü göremiyorsanız Vakıflar Genel Müdürlüğü Hayır Hizmetleri Daire Başkanlığı'nı arayarak durumu bildirmeniz gerekecektir arkadaşlar. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün iletişim merkezini aradım. Fakat ulaşamadım arkadaşlar ve şu anda da bir yoğunluğum var. Tekrar tekrar arayamayacağım. Eğer sizler ararsanız, konuyla ilgili net bilgiye ulaşırsanız mutlaka yorumlar kısmında diğer arkadaşlarımıza bilgi verelim. Çünkü genel anlamda özel üniversitede okuyan arkadaşlarımız başvurularını gerçekleştiremiyorlar. Şimdi sisteme giriş sağlayacağız arkadaşlar. Hangi üniversiteler karşımıza çıkıyor bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ve başvuru yaparken karşılaşmış olduğunuz problemler varsa bizim uygulamalı videomuzu izlemenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar. Çünkü orada karşılaşmış olduğunuz problemleri ele aldım. Evet, şimdi sisteme problemsiz bir şekilde giriş sağladım. Üniversite alanına tıklıyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi, Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi karşımıza çıkmakta. Şu anda Ayvansaray'ı göremedim arkadaşlar. Eğer Ayvansaray Üniversitesi'nde okuyorsanız ilgili kurumu aramanızı sizlere öneriyorum. Çünkü geçen yıl başvuru yaptığımız zaman tüm üniversiteler karşımıza çıkıyordu. Böyle bir problemle karşılaşmamıştık. Altınbaş Üniversitesi keza karşımıza çıkıyor. Ankara Hacı Bayram Medipol Üniversitesi gibi bazı özel üniversiteler karşımıza çıkıyor. Sizler hangi üniversitede okuyorsanız, ilgili üniversiteniz bu alanda yer almıyorsa mutlaka kurumu arıyorsunuz arkadaşlar. Kurumu arayıp net bilgi aldıktan sonra bizlere bilgi verirseniz yorumlar kısmında arkadaşlarımıza yardımcı olursanız çok memnun olurum. Süreç içerisinde bilgilendirmeler yapmaya devam edeceğim. Yakın bir süreçte K Y K burs başvuruları da başlayacak. Aynı şekilde başvurumuzu uygulamalı olarak gerçekleştireceğiz. Tüm duyurulardan, bilmeniz gereken noktalardan sizleri haberdar edeceğim ve güvenilir bilgilerle tekrardan karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz ve YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Bu nedenle açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalımızı bizleri takip edebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.